Evet, merhabalar. Hormon uygulamalarımızı bitirmiştik. Şimdi delice bağlarında biliyorsunuz silkeleme olayı fazlaca meydana geliyor. Şimdi mesele salkım bu şekilde büyütmek değil. Tamam, salkım büyüttük, çok güzel. Uzattık. Çilkimleri de gayet güzel gelişmiş. Bunları geliştirdik. Ama bitki besleyebileceği kadar üzüme bakmayı tercih ediyor. Silkeleme yapıyor. Biz bugünkü uygulamamızda silkelemeyle karşılaşmayalım. Bitkiye mümkün olduğunca daha fazla üzüm baktıralım diye uygulama yaptık. Yani bir gübre uyguladık yapraktan. Onun detaylarını vereceğim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 13 Mayıs Cumartesi bugün. Seçimden bir önceki gündeyiz. Serin hava, oldukça serin bir hava var. Yarına fazla işim kalmasın diye bugün rüzgara rağmen bir uygulama daha yaptım. Arkamda gördüğünüz bağ delice köklü bağlarımızdan. Şimdi bu bağa özel bir uygulamamız oldu. Yani tüm delice köklü bağlara özel bir uygulamamız oldu. Zaten gerek külleme, gerek mildiyö ve unlu bit için uygulama yapacaktık. Bu uygulamanın içine malum delice bağlarda silkeleme olayıyla çok karşılaşıyoruz. Silkeleme yapmasın diye bir gübre daha ekledim bu saydığım mücadeleci ilaçların içine. Şimdi bu tabi gübrenin ismini bilmediğim için net olarak onu yan tarafta ayrıntısını vereceğim. Amacımız silkeleme olmasın. Bütün o meyvelerin taneleri bizde kalsın. Biz onları geliştirelim. Daha fazla verim elde edelim. Amacımız bu. İnşallah başarıya ulaşırız diyorum. Hava çok soğuk. Kalın sağlıcakla.